Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarhana yapacağım. Yoğurdumu mayaladım. Şöyle 1 kilo sarımsağımı da soydum, ince ince kıydım. Burada da 2 kilo kuru soğanım var. Onu da doğradım. Yemeklik olacak şekilde. Tuzumuz var. Burada da tarhanamız için kullanacağımız otlarımız var. Ben Kastamonu yöresinin tarhanasını yaptığım için, kendim oralı olduğum için şöyle dereotu, tarak otu da deniliyor. Bu da boyotu. Biz bunları kullanıyoruz tarhananın yapımında. Hepsini yoğurtla karıştırıp bir 5 gün bekleteceğim. Öncelikle yoğurdumu döküyorum. 2 kilo soğanı da doğradık. Soğanı da döküyoruz. Ardından 1 kilo sarımsak, 1 kase tuz ilave ediyoruz. Şöyle otları da içine bastırıyoruz. Ağzını kapatıp bir hafta bu şekilde iyice aroması soğanın sarımsağı çıkana kadar bekletiyoruz. Şöyle biberle domatesimi pişirdim. Tarhanamız için sosumu da hazırladım.
Tarhanam artık oldu arkadaşlar. 21 gündür her gün yumrukladım. Kabardıkça artık güzelce fermente oldu. Şöyle temiz örtümüzün üzerine alıp kurutmaya başlıyorum. Şöyle şöyle bir parça bir parça. Bu şekilde tarhanamı kurumak için temiz bir bezin üzerine koydum. Kurudukça ters çevireceğim arkadaşlar. Kuruduktan sonra şu şekilde ters çeviriyoruz. Tekrar diğer tarafları da kuruması için bu şekilde hepsini çeviriyorum. Şöyle biraz kuruduktan sonra şu şekilde ufalayıp bu şekilde de biraz rahat rahat kurumasını bekleyeceğim.
Bu şekilde eleğimden geçirip tekrardan ayrı bir örtümün üzerine kuruması için yayıyorum. Tarhanamı eledim arkadaşlar. Kurumaya bıraktım. Bu şekilde tamamen kuruyana kadar sergide kalacak. Gayet güzel bir tarhana. Bu bizim Kastamonu yöremize ait olan tarhanamız. Mis gibi de kokuyor. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.